Bugün Fatsa ilçesi Kayaköy mahallesinde yapılması planlanan taş ocağı ile ilgili alınan ÇED gerekli değildir kararının iptali için açtığımız davanın duruşması görüldü. E, duruşmaya gelinceye kadarki yargılama aşamasında bilirkişi raporları dosya kapsamına zaten gelmişti. Ve bilirkişi raporlarında dava dilekçesinde anlattığımız, keşifte e, köy halkının anlattığı hususların tamamı tek tek açıkça tespit edildi. E, gerek bu açılması planlanan madenin yeraltı ve yerüstü kaynaklarına vereceği zarar, e, hiçbirinin bilimsel şekilde rapor altına alınmamış olması, bu hususların tamamı raporda zaten mevcuttu. Mahkemece bugün e, yapılan duruşmada da biz detaylı şekilde dile getirdik.
Biz duruşmanın sonucunda mahkemenin bilirkişi raporları doğrultusunda olumlu bir karar vereceğini düşünüyoruz. Zaten bu taş ocağından etkilenmesi e, imkan dahilinde olan bütün köyler tek vücut olmuş durumda. Bu çok önemli. Bugün bu mahkemeye gelerek e, de zaten bu dayanışmayı örneğini çok açık bir şekilde gösterdiler. Ve her süreçte de Kayaköylüler, Tepecikliler, diğer e, bitişik köy halkları gerçekten büyük destek verdiler. Hukuki süreçte de bu desteğin çok büyük bir önemi var. Umarım davamız olumlu sonuçlanacak. Bundan eminiz. Teşekkür ederim.